Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 10 Temmuz Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa koşularımızı yorumladık. Elazığ'da 9 koşulu bir programımız var. 2 altınımız olacak. Yine tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili yarışsever dostlar. Evet, yarışlara geçelim. Evet, geçmeden önce İstanbul koşularımız vardı. 6. koşumuz da tamamlanmış oldu. Alternatif Banko ismimiz Halis Karataş'ta. O da geldi. Onda yani iki bankolu oynayan arkadaşlar arka hem çifte yakaladık. 8 nolu safkanımız zaten 5. koşuda bankomuzdu. 1 nolu safkanımız 6. koşuda banko adayımızdı. Alternatif banko. İki bankolu girenler de yani altılıyı tutturmuş olduk. Birinci altılı ganyanımız ne verecek onu tam olarak bilmiyoruz ama pek bir şey verecek gibi görünmüyor. Beklediğimiz safkanlar gelmedi maalesef. Favori hanesinde, plasahanesinde görünen safkanlar geldi. Bakalım ikinci altılı ganyanımızın son 3 koşusu kaldı. Oraya birazcık yüklü girdik. İnşallah dilediğimiz sonuca orada da ulaşırız. Tüm yarış severlere bol şanslar dileyelim. Evet, geçelim koşularımıza. Birinci koşu saatlerimiz 17-15'i gösterdi. Maiden bir koşu. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kuma çıkacaklar. 11 safkanımız yer alıyor. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde oluşacak. İlk startı bir 7.likle ayrıldı ama Necmi Altın'la bu sefer daha etkili koşacaktır. 5 nolu Karlı Güzeloğlu benim ilk tercihim. İkinci atım 7 nolu Mesut diyeceğiz Menderes Avşar eşliğinde. Sonradan 3 nolu Azar Bey Mehmet Ali Aktürk'le, sonradan 11 nolu Savun Uçan Merkür mutlaka değerlendireceğim. İlk defa start alacak. İyi gördüm bu safkanı. Kuponumda şans vereceğim. Ve de burada bir tane bomba isim önereceğim sevgili dostlar. Bu safkana da dikkat diyeceğim. O da 4 nolu safkanı Mehmet Taşkaya'yla bir çarpı atmak doğru olacaktır. 5, 7, 3, 11, 4 birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Evet, ikinci koşuyla devam edelim. Handikap 14, 4 ve Kore Arapların 1800 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alıyor. Birinci beşli ganyanımız başlıyor. Evet, burada baktığım zaman benim dikkatimi ilk çeken İsa Akyavuz eşliğinde piste çıkacak olan iki nolu Son Mahsul. Yani burada yani yarışı çalmaya yakın gibi gördüğüm bir safkan. Alternatif banko deneyecek arkadaşlar için önereceğim iki. Benim ilk tercihim. İkinci atım 4 nolu Uzay Destan Necmi Altın'la, 3 nolu Nefesim Sinsen Mehmet Doğan eşliğinde ve de 1 nolu Özüm Turaç diyeceğiz Ferit Yardımcı'yla. 2 çizgi 4 3 1 yani 2 alternatif bankomuz, dileyen arkadaşlar değerlendirebilir. 4 3 1 de ciddi rakibi olacaktır 2 nolu Son Mahsul'ün.
Evet, geçelim 3. koşumuz bir maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız başlıyor. Evet, koşuya baktığımız zaman sanki iki safkan buradan ayrılmış gibi görünüyor. Onlar kimler? 2 nolu safkanımız Mehmet Taşkaya ile ve de 3 nolu Gencer Bey Mehmet Doğan eşliğinde ilk startı güzel bir üçüncülük elde etti. Yani bu iki safkan yeterli gibi görünüyor sevgili dostlar. Çizgileyeceğiz. 6, 8 ve 10 da en ciddi rakibi olacaktır. Onun oğlu safkanımıza ben Necmi Altın'la ilk startına çıkacak. İyi hazır buldum bu safkanı. Buna da dikkat diyebiliriz. 2-3 çizgi 6, 8, 10 buradaki sıralamamız. 7 plasa için 2-3 yeterli olacaktır. Evet, geçelim 4. koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Şartlı 3 bir mücadeleyle dişilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ekürlerimiz var. 6 ile 11 nolu Zeki Kız Ekürü. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde oluşacak. 3 nolu Nur Salkımı'yla başlayacağız. Sevgili dostlar, ikinci atımız 2 nolu Çeke Çeke Necmi Altın eşliğinde. 1 nolu Şekerli Yıldız Ferit Yardımcı'yla. Sonradan 7 nolu Salkım Aslı Nuray İsa Akyavuz eşliğinde ve de burada sürpriz bir isim yine önereceğim. Ekürlerden Altınoğlu Aktaş'ın Gülü diyeceğim. İsa Katar eşliğinde. 3, 2, 1, 7 ve 6 dördüncü koşu bizim sıralamamız. İkinci altılı ayağımızın da başlangıç ayağındaki sıralamamız bu şekilde oluşacak. Geçelim 5. koşumuza. Şartlı 2-1 mücadele. 4 yaşlı Araplar 1700 metre kuma çıkıyor. 14 safkanımız yer alacak. İkinci beşli ganyanımız başlıyor. Evet, burada da koşuya şöyle baktığımız zaman 3 safkanın arasında ben yarışın gidip geleceğini düşünüyorum. Onlar kimler? 4 nolu Koşar Zeynel diyeceğiz. Ferit Yardımcı eşliğinde. 3 nolu Şirin Efe Menderes Avşar'la ve de aradan sonra koşu görecek olan 287 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere çıkan Sağlam Tay Burak Bektaş'la iyi bir performans gelecektir. Gerçekten koşuları birbirinden güzel bir Tümöz Bey orijini 7 nolu Sağlam Tay'a da bir çarpı atmak doğru olacağını düşünüyorum. Sıralamam 4, 3, 7 şeklinde oluştu. İkinci beşli ayağımızın da başlangıç ayağındaki sıralamamız. Evet, geçelim 6. koşu kısa vade 6-3 ve Kore İngilizlerin 1800 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ayağımız başlıyor. Birinci altılı ayağımızın da son ayağı olacak. Evet, burada banko ismim olacak. 2 altılıyı da bağlıyor. O da Altınol Taneran diyeceğim. Necmi Altın'la bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Tabii ki rakip hanesi bir nolu Airman, olacaktır. 5 nolu Risikmen Mehmet Doğan'la buna ciddi rakipleri olarak görünüyor ama 6 nolu Taneran deyip ben kenara çekileceğim. İkili için önereceğim isimler de 1 ile 5 nolu safkanlar olacak. Evet, sıralamamız 6, bankomuz 1 ve 5 ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, geçelim 7. koşu. Handikap 15 bir mücadele. 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kuma çıkacak. İkinci üçlü ganyanımız başlıyor. 11 safkanımız yer alacak. 1 ile 7 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, buraya da kalabalık tutacağımız bir koşu olacak. Sıralamamız 1 nolu Ramazan Salih diyeceğiz. Ekürü avantajı da elinde. 1 ile 7 nolu safkanlar ekürü. 1 nolu safkanımız benim ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu Koca Oğul. Sonradan 4 nolu Berkay Fırtınası. 6 nolu Mir Kartalı. 9 nolu Harput Ateşi ve de 5 nolu Bitirim Seda'ya dikkat. Mehmet Emin Doğan eşliğinde 1, 3, 4, 6, 9 ve 5 bizim sıralamamız bu şekilde oluşacak 7. koşumuzda. Evet, geçelim 8. koşuyu. Bir maiden koşu, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Aslında burada bank olarak tercih yapacaktım ama bir safkandan daha çekiniyorum burada. Altınoğlu Fırtına İbiş Ferit Yardımcı'yla benim alternatif bir banko ismim olacak. Dileyen arkadaşlar değerlendirebilir ama bir tane rakip önereceğim. Ona da bir nolu Gök Beniz diyeceğim. Burak Bektaş eşliğinde 6-1 benim bu koşu için sıralamam. Hatta ikili de deneyeceğim. Bu iki safkanın arasındaki mücadele birinciyi belirleyeceğini düşünüyorum. 6-1 ikili için önereceğim. Bu iki safkan olacak. Kuponumuza da bu iki safkanla geçmeyi planlıyorum 8. koşumuzu. Evet, geçelim 9. koşu şartlı 5, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kuma çıkacak. 14 safkanımız mücadele içerisine girecek. Evet, burada da sürpriz arayacağız. 9 nolu safkanımızla başlayacağız. Son koşusunu kazanarak bir küve yavrusu Abdullah Çankaya eşliğinde etkili koşacaktır. 11 nolu Akansel İsa Katar eşliğinde, 12 nolu safkanın Ferit Yardımcı'yla, 3 nolu Big Mon Mehmet Doğan eşliğinde, 2 nolu safkanımız mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan 1 nolu safkanımız İsa Akyoz'la ve de 7 nolu safkanımız da Menderes Avşar'la sürpriz olarak kuponumuza işaretleyeceğiz. 9, 11, 12, 3, 2, 1 ve 7 şeklinde oluştu Elazığ 9. koşudaki Sıralamamız. Evet sevgili dostlar, herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Hem Bursa hem Elazığ programı için herkese bol şanslar diliyorum. Haftaya güzel bir başlangıç yapma dileğiyle hoşça kalın. Bol şanslar.